Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizleri çok özledik. Bugünkü etkinliğimizde bir matematik etkinliğiyle karşı karşıyayız. Sizler için güzel bir etkinlik hazırladığımızı düşünüyorum. Yapacağımız etkinlikte ilk olarak dondurma çubuklarını kullanıyoruz. Havalar gittikçe ısınıyor. Artık dondurma yiyebileceğiz ve dondurma çubuklarını gerekirse biriktirebileceğiz. Dondurma çubuklarıyla aslında ne kadar sayısız etkinlik yapılabileceğini hayal edebiliyor musunuz? Dondurma çubuklarıyla matematikte birçok etkinlik yapabiliriz. Sizlerle bugün bunlardan bir tanesini birlikte öğreneceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi dondurma çubuklarıyla süslenmiş, yapılmış çok güzel hayvanları anımsatan şekiller var. Bunlar matematikle ilgili değil, ancak birazdan matematikle ilgili olan ve toplama çıkarma işlemlerini çok iyi bir şekilde pekiştirebileceğimiz bir etkinlik yapacağız sizlerle. Evimizde bulunan dondurma çubuklarıyla veya dondurma çubuğu yoksa evimizde bulunan kağıtlarla veya kartonları bu şekilde uzun çubuklar şeklinde keserek üzerine kendi düzeyimize uygun istediğimiz tarzda özellikle rakamları kullanarak veya bunun yanında iki basamaklı e, basit sayıları da kullanarak çubuklar üzerine renkli kalem boyalarımızla, keçeli kalem boyalarımızla istediğimiz toplama çıkarma işlemlerini yazıyoruz. Ancak eşitliğin sağına yani cevabı yazmıyoruz. Bu çubuklardan ister on tane yaparız, ister yirmi tane, isterseniz daha fazla yaparsınız. Bunu evde sizden büyük veya sizin yaşınıza yakın bir kardeşinizle veya evde anne babanızla birlikte dilediğiniz zamanlarda oynayabilirsiniz. Bir kavanozumuzun içerisine yapmış olduğumuz toplama çıkarma etkinliği çubuklarıyla istediğiniz şekilde yazacağınız işlemleri sadece eşitliğin sağ tarafına burada gördüğünüz gibi sonucu yazmayacak şekilde çubuklarınızı biriktiriyorsunuz ve istediğiniz zaman bu işlemleri akıldan yaparak evdeki büyüklerinizle birlikte oynayabilirsiniz.
Bunun yanında bir de maşa dediğimiz mandallarla yapabileceğimiz farklı tarzda etkinliklerimiz de var. İhtiyacımız olan en az bir on on beş tane mandal, bir karton üzerine çizeceğimiz dairede görmüş olduğunuz gibi basit toplama ve çıkarma işlemlerini yazarak mandallar üzerine yapıştıracağımız sayıların hangi işlemin sonucu olduğunu bularak o işlem üzerine cevabın var olduğu mandalı götürüp koymaktır buradaki amaç. Bu tarzda renkli, güzel matematik etkinlikleriyle öğrendiğimiz bilgileri daha da pekiştirebilir ve öğrendiğimiz bilginin daha da kalıcı olmasını sağlayabiliriz. Yani matematiği yaşayarak, eğlenerek, oynayarak daha da iyi öğrenebiliriz. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Evde kalın, güvende kalın, sağlıcakla kalın.